Merhaba yavrular. Bugünkü dersimizde eylemsizlik momentini anlatacağız. Şimdi aslında eylemsizlik kelimesini daha önce duymuştuk. Nerede duyduk? Newton'un hareket kanunlarında duymuştuk. Neydi? Orada en basit tanımıyla işte cismin bulunduğu konumu koruma isteği demiştik. Burada da benzer şekilde aslında eylemsizlik momentini de şöyle tanımlayabiliriz. Cismin dönmeye karşı göstermiş olduğu direncin göstergesidir diyebiliriz. Yani bir cismin kütlesine ve dönme ekseninin uzaklığına bağlıdır. Cismin şekline de bağlı olmuş olacak tabii ki. Şimdi bakalım neymiş bu? M çarpı R kare. Buradaki R tabii ki yarıçap olmuş olacak. M cismin kütlesi olmuş olacak. I'yı da neyle gösteriyoruz? Eylemsizlik momentini de I ile göstermiş olduk. Şimdi neye göre değişiyor? İki tane bu eylemsizlik momentinin genel denklemi. Aslında toplam M R kare diyebiliriz. Her cisim için dönme ekseninin neresi olduğuna bağlı, cismin şekline bağlı olarak değişebiliyor ve biz bunu ezbere bilmek zorunda değiliz. Bunu bize vermesi lazım ama biz M R kareyi bileceğiz. Mesela bir tane çubuk işte ortadaki L noktasından dönüyorsa neymiş? Eylemsizlik momenti M R kare bölü 12'ymiş. İşte bir küre ise ortasından geçen eksen etrafında dönüyorsa 2 bölü 5 M R kareymiş. Bunların örneklerini ben de bilmiyorum. Siz de bilmek zorunda değilsiniz. Ben sadece örnek olsun diye iki tane vermiş oldum. Soruda eğer bu bize bilgi lazım olacaksa onu parantez içinde vermesi gerekiyor. Dediğim gibi biz bunu ezbere hepsini bilmek zorunda değiliz. Yani bu çubuk buradan dönseydi başka bir eylemsizlik momenti olacaktı diyebiliriz. Tamam. Şimdi bakalım eylemsizlik momenti kavramını öğrendikten sonra cismin dönme kinetik enerjisine bakalım. Kinetik enerji bizim öteleme kinetik enerjisi diye öğrendiğimiz bir kinetik enerjimiz vardı. Neydi o? 1 bölü 2 çarpı m çarpı v kareydi. Bu bizim bildiğimiz öteleme kinetik enerjimiz. 9. sınıfta ve 11. sınıfta öğrenmiş olduğumuz kinetik enerji. Şimdi şöyle bir cisim olsun. Garip bir şekil çizdim buna. Bu şu eksen etrafında dönüyor olsun. Her bir noktasının üzerindeki bütün noktaların kinetik enerjilerinin toplamı bu cismin toplam kinetik enerjisini vermiş olacak. Nasıl yazacağım onu? İşte bir tane şu noktanın kütlesi, o noktanın çizgisel hızının karesi. İşte şu nokta için yazıyorum, bu nokta için yazıyorum. Üzerindeki milyon tane nokta için bunu tek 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 yazdım diyelim. Şimdi dönme çembersel harekette öğrenmiştik. Şimdi bu cisim dönerken çizdiği yay uzunluğuyla bu cisim dönerken çizdiği yay uzunluğu aynı değil. Yani ben bunların çizgi hızının aynı olduğunu söyleyemem. Ama dönen bir cismin her bir noktasında açısal hızın aynı olduğunu biliyorum. O halde bu formülü açısal hızlı hale dönüştüreyim. Bakalım neye bulacağız? Şimdi birincisi bizim kinetik enerjimiz buydu. Biz neyi biliyoruz bir de? Çizgisel hızımızın açısal hızla yarıçapın çarpımı olduğunu biliyoruz. V1 için bu cisim için yazacak olursam açısal hız çarpı onun yarıçapının karesi, yarıçapı. V2 için işte açısal hız çarpı onun yarıçapı, V3 için açısal hız çarpı onun yarıçapı. Bu şekilde bu devam edecek. Ne yapıyorum şimdi? Getirip burada yerine yazmak istiyorum. Bakın şurada yerine yazıyorum.
1 bölü 2 çarpı M1 çarpı ne yazacağım? Omega çarpı R1'in karesi diyorum. Artı bunun için yazıyorum. 1 bölü 2 çarpı M2 çarpı V2 yerine şunu yazıyorum. Devamını yazmayacağım. Bunlar bu şekilde devam ediyor. Şimdi ne yapıyorum? Diyorum ki şunu bir düzenleyelim. Şu kareyi şöyle 1 bölü 2 çarpı M1 çarpı omega çarpı R1'in karesi. Sanki ekstra bir işlem yapacakmış gibi bunu yazdım ama aslında yapmama gerek yokmuş. Neyse. Böyle devam etsin. Diyorum ki burada ortak olan bir şeyler var. Gelin biz bunlara ortak parantez alalım. 1 bölü 2 ve omegalar ortak. Aynı cisim üzerindeki hepsinin açısal hızının aynı olduğunu söylemiştik. Yazıyorum. 1 bölü 2 çarpı omega parantezini alırsam M1 çarpı R1'in karesi artı M2 çarpı R2'nin karesi şeklinde devam edecek. Biz biraz önce neyi öğrendik? M çarpı R karenin I olduğunu öğrendik. O zaman bu cisim için şu bütün M R karelerin toplamını bu cismin I'sıdır dersem kinetik enerjisi neye dönüştü o zaman? 1 bölü 2 çarpı bir şey neye yanlış yazdım? Bakın şunun karesini yazmamışım. Gördünüz mü? V'nin karesini alırken sadece bunun karesini almışım. Bunun karesini almamışım. Ne kadar hoş. Şuralara kareleri yazalım. Ne oldu? I çarpı omega kare olmuş oldu. İşte biz buna cismin dönme kinetik enerjisi diyoruz. I eylemsizlik momenti çarpı açısal hızın karesi dediğiniz zaman bu cismin toplamdaki dönme kinetik enerjisini bulmuş olurum. Ayrı ayrı nokta nokta işlem yapmama gerek kalmamış olacak. Birimlerini de söyleyelim. Açısal hızın birimini yine bildiğimiz şekilde radyan bölü saniye. Bunun birimi ne gelir? Kilogram çarpı metrekare gelir. O zaman bunun birimi ne olacak? Joule olmuş olacak. Evet. Şimdi bakalım. Bizim 3 tane cismimiz var ayrı ayrı. Bir tanesi sadece öteleme hareketi yapıyor. Yatayda ilerliyor. Bir tanesi olduğu yerde dönme hareketi yapıyor. Birisi de yuvarlanma hareketi yapıyor. Yani hem dönüyor hem ilerliyor. Öteleme hareketi yapıyor. Ben şimdi bu cisimlerin tek tek kinetik enerjilerini yazacağım. Şimdi tek başına öteleme hareketi yapan bir cisminiz varsa ve kinetik enerjisi nedir diyorsam o zaman diyeceksin ki sadece öteleme kinetik enerjisi vardır. Başka bir şey yok. 1 bölü 2 çarpı m çarpı v kare. Sadece dönme hareketi yapıyorsa kinetik enerjisi nedir dediğimde diyeceksiniz ki bunun sadece dönme kinetik enerjisi vardır. 1 bölü 2 çarpı I çarpı omega kare. Ama bir cisim hem dönme hem öteleme hareketi yapıyorsa o zaman kinetik enerjisi nedir dediğimde hem ötelemeden dolayı sahip olduğu kinetik enerji hem de dönmeden dolayı sahip olduğu kinetik enerjiyi yazmamız gerekir.
Bunu geçelim. Şimdi burada bir soru var. K noktasından serbest bırakıyorum. Serbest bırakmayı biliyoruz. İlk hızı yok, 0. Tamam. İçi dolu küre yuvarlanarak yatay düzleme ulaşıyor. Diyor ki cismin yataya ulaştığı anda, yatay düzleme ulaştığı andaki şuradaki çizgisel hızını veren ifadeyi yazın diye söylüyor. Şimdi bakalım. <clears throat> Başlangıçta biz şimdi burada sürtünme, tabii şuraya bir de sürtünme yok diyeyim ben. Sürtünme olmasın. Diyorum ki mekanik enerji korunacak. Cisim serbest bıraktığına göre başlangıçta sadece M çarpı G çarpı H kadar potansiyeli olur. Buraya geldiğinde ne olacak? 1 bölü 2 çarpı M çarpı V kare dönerek ilerliyor ya hani. Artı bir de ne var? 1 bölü 2 çarpı I çarpı omega'nın karesi olmuş olacak. Şimdi buradan çizgisel hızı çekeceğim de daha düzgün bir ifade bulmak istiyorum. Mesela burada içi dolu bir kürenin nedir o? Eylemsizlik momentini vermemişim. Parantez içinde unutmuşum. O zaman ilk sayfadan bir kopya çekelim. İlk sayfada örnek olarak vermiştik ya şurada. Hadi bunu yazalım. Şu I yerine ne yazacağım? 2 bölü 5 M çarpı R kare yazacağım. Hemen diyorum ki bakalım. Bir toparlayalım şurayı. İlk önce şunu bir yapalım. Şunu. 1 bölü 2. Şu. Çarpı I'yi yazdık. Omega'yı yazmamışım. Bakın bunu yazdım. Bunu da unutmayalım. Omega kare. Şimdi çocuklar şu çizgisel hız omega çarpı R'ydi ya hani. O zaman bu ne oldu? Çizgisel hızın karesi olmuş oldu. Hemen bir toparlıyorum. Bakın. Buraya aynen yazıyorum. 1 bölü 2 çarpı M çarpı V kare. Bu dursun. Artı. Şu ikileri de sadeleştiriyorum. 1 bölü 5 çarpı M çarpı burası ne dedik? V'nin karesi olmuş oldu. Tamam. Şurayı bir toparlayalım. Payda eşitliyorum. Bunu 5 ile çarpacağım. Bunu 2 ile çarpacağım. 5 artı 2 7 tane mv kare bölü 10 olur. Şimdi hemen diyorum ki denklemin başına geri dönüyorum şuraya. M çarpı G çarpı H. Aşağıda toparladık. 7 tane mv kare bölü 10'a eşitti. Şimdi buradan bir sadeleştirme yapabilirim ben. Şu m'ler gider. V kareyi arıyorum ya hani. V kareyi çekerseniz 10 çarpı G çarpı H bölü 7 olur. Onu buraya yolladım. 7'yi böldüm. V'yi veren ifade o zaman kök içinde ne olur? 10 çarpı G çarpı H bölü 7 olmuş olur. Evet. Devam ediyorum. Şimdi geldik açısal momentuma. Açısal momentum şöyle, çizgisel momentumu öğrenmiştik geçen sene. Doğrusal hareket yapan cismin işte bir kuvvet uygulandığında hızı değişiyordu. Hızı değiştikçe ne yapmış oluyordu? Momentum değişmiş oluyordu. Hareketinin bir ölçüsü demiştik. Dönen cisimler için de dönme hareketinin ölçüsü olarak da açısal momentumdan bahsedeceğiz. Burada şu önemli, momentumla kuvvet, çizgisel momentumdan bahsediyorum. Çizgisel momentumla Kuvvet arasındaki ilişki neyse açısal momentumla tork arasındaki ilişki aynı olacak. Bunu biraz sonra söyleyeceğim. Ama formüllerinden bahsedelim ilk önce. Sonra bu söylediğimiz cümlelerle ilgili konuşacağız. Şimdi açısal momentum çizgisel momentumla yarıçapın çarpımına eşit. Bunu biliyoruz. Şimdi bizim çizgisel momentumumuzun da m çarpı v olduğunu biliyoruz. Bunu öğrendik. Bunu 11. sınıfta öğrendik. Ve çizgisel hızda dönme hareketi yaparken 2pi r bölü t olduğunu biliyoruz. Şimdi bunlar hepsi burada dursun. Bir toparlayalım. Diyorum ki ben şurada çizgisel momentum yerine şunu yazarsam şöyle bir ifade gelmiş olur. Bu benim birinci ifadem. Ben bunu bazen kullanacağım. Özellikle noktasal cisimlerin açısal momentumunu bulurken bu benim işime yarayacak. Tamam mı? Şimdi peki bundan sonra ben buna devam edebilir miyim? Bir bakalım ne yapabiliriz? Şurada bir formül daha verdik. Çizgisel hız formülü. Bir de onu yerine yazalım. Bir şey çıkıyor mu bakıyorum. 2pi r bölü t olur çarpı r olur. Şu r'ler beraber arkadaş, onları bir toparlayalım. 2pi bölü t kalsın burada. R'ler kare olarak gelsin. Şimdi biz ne yapıyoruz burada? Şunun açısal hız olduğunu biliyoruz. Bak onu da yazsaymışım keşke buraya. Bunu unuttuk. 2pi bölü t olduğunu biliyoruz. Tamam. Toparlayalım. M çarpı r kare. Bunun yanına bir de açısal hız geldi. M çarpı r kare de biraz önce öğrendik eylemsizlik momenti olduğunu. O halde L için I çarpı omega diye yeni bir formül daha bulurum. Bunu da özellikle geometrik şekle sahip geometrik şekilli cisimler için ne yapacağız? Kullanabileceğiz. Şekilli cisimler dönüyorsa açısal momentumunu bu şekilde bulabiliriz. İkisi birbirinin aynısı, farklı bir şey değil ama bu direkt bunları kullanırsanız zaman kazanmış olursunuz. Şimdi çizgisel momentum gibi açısal momentum da vektörel bir büyüklük. Nasıl bulacağız peki vektörel büyüklükleri? Biz iki tane vektörün çarpımını neyle buluyoruz? Sağ el kuralıyla buluyorduk. O halde yönünü bulurken sağ el kuralı, şurada bir tane minnak bir sağ el çizelim. Yine çirkin bir sağ el çiziyorum. Bunu gayet beceriksiz olduk. Ay şöyle güzel yapalım. Ne demiştik? Avuç içi belli olsun diye şöyle yapıyorum. Yani şu el şu anda böyle duruyor. Dört parmak dönme yönü. Yazamadım. Baş parmak o halde açısal momentum yönünü gösterir. Bizim dört parmağımızın dönme yönünü gösterdiği başka şeyler daha vardı. Ne vardı? Biz torkun yönünü dört parmak dönme yönü, baş parmak torkun yönü diyorduk. Bir. Açısal hızın yönü için dört parmak dönme yönü, baş parmak açısal hız diyorduk. O halde torkun yönü, açısal hızın yönü ve açısal momentum yönü aynıdır. Çünkü dört parmak üçünde de dönme yönünü gösteriyor. Baş parmak bu değişkenleri göstermiş oluyor. Şimdi Bir şeyler daha yapacağız. Bakalım buralardan neler buluyoruz. Şimdi bizim açısal ivme vektörümüz, daha doğrusu şöyle söyleyeceğim ilk önce. Normal bildiğimiz ivmeden bahsedelim. İvme neydi? Birim zamandaki hız değişimiydi. Şimdi açısal ivmeyi de bu tanıma benzetirsek birim zamanda açısal hızdaki değişim olacak. Normal ivme neydi? Birim zamanda hız değişimiydi. O halde açısal ivme için de alfa ile gösteriyorum bunu. Birim zamandaki açısal hız değişimi diyebilirim. Peki tamam. Bir şey daha söyleyeceğim. Biraz önce öğrenmiştik bunların hepsini, hatırlamıştık. Bir daha hatırlayalım. Omega çarpı R'ydi ya hani. Ben şöyle bir şey yapabilir miyim? Delta V yerine şurayı delta V yaparsam burayı da delta omega yapabilirim bence. Hadi getirin burada yerine yazalım. Bakalım bu bizi bir şeye ulaştıracak mı? Delta omega çarpı R bölü delta T diyorum. Şimdi az önce şurada konuştuk. Bunun açısal ivme olduğunu söyledik. Bunun alfa olduğunu söyledik. O halde bizim normal çizgisel ivmemizle açısal ivmemiz arasında doğrudan şöyle bir ilişki var diyebilirim. Ha bunu çok kullanacak mıyız? Çok da kullanmayacağız ama bazen bir yerlerde önümüze çıkıyor. Şu A normal, şu da alfa. Şöyle belirgin yazayım. Tamam. Şimdi buradan böyle bir ifade bulduk. Bir de torkla açısal ivme arasında bir ilişki bulabilecek miyim diye bakıyorum. Şimdi torkun formülünü yazdım buraya. İvmenin kuvvetin formülünü de yazdık. Bunu Newton hareket kanunlarından biliyoruz. Getirin şurada kuvvetin yerine yazalım. Tork eşittir. Kuvvet yerine M çarpı A diyorum. R'yi unutmayalım burada. R burada dursun. Şimdi biraz önce A yerine yeni bulduğum ifadeyi bir yazayım. Ne bulmuştuk? Alfa çarpı R bulmuştuk. Bu bizim A'nın yerine yazdığımız ifade. R de burada duruyor. Bunu bir toparlayalım. M çarpı alfa çarpı R'nin karesi oldu. Şimdi M ile R kareyi yan yana yazarsam bakın size yine tanıdık bir şey gelecek orada. M R kare neydi? Daha yeni öğrendik. Eylemsizlik momentiydi. O halde torkla açısal ivme arasında da şöyle bir ilişki yazabiliriz. Yorum sorularında özellikle son yıllarda bu biraz moda oldu. Bununla alakalı yorum sorusu önünüze çıkarsa ne yapıyorsunuz? Bunu unutmamış oluyorsunuz. Tamam mı? Şimdi buraya bakalım. Açısal momentumun korunumu diye başlık attım. Bu derste çok soru çözmeyeceğim yani. Sadece konunun temel kavramları önemli. Onları vereceğim. Soru çözümü için ayrı bir videomuz olacak zaten. Şimdi bizim dersim biraz önce söylemiştim, hatta daha ilerleyen zamanlarda söyleyeceğim diye. Kuvvetle çizgisel momentum arasında şöyle bir ilişki kurmuştuk 11. sınıfta. Demiştik ki bir cisme uygulanan net kuvvet sıfırsa momentum korunur demiştik. Önceki momentum sonraki momentuma eşit olur vektörel anlamda demiştik. Eğer ne zamandı?
F net 0 ise bu durum geçerliydi. Şimdi burada benzer bir şekilde cisme uygulanan net tork sıfırsa, yani yoksa bir cisme tork uygulanmıyorsa, cismi döndürmeye çalışan bir kuvvet yoksa o halde açısal momentum da korunur. Şöyle yazalım. L korunur. Yani korunur demek ne demek? Vektörel bir büyüklük olduğuna göre diyorsun ki önceki açısal momentum sonraki açısal momentuma eşit olacak vektörel anlamda. Bunlar nerede var mesela? İşte bir tane en basitinden hep klasik örnekte bu verilir. Bir tane böyle buz pateni yapan bir balerin olsun. Dönüyor işte buzun etrafında, kollarını açtı dönüyor. Şimdi böyle dönerken eğer kollarını kapatırsa, kafasının üzerinde kollarını şöyle birleştirirse ne yapmış olacak? Şöyle yapalım. Daha hızlı dönmeye başlayacak. Neden? Hemen bakalım. Hemen bakalım. I çarpı omega'ydı. Şimdi bu I'nın içinde ne vardı? M çarpı R kare vardı. Şimdi siz biraz önce şu eksende dönerken yarıçap buydu. Şimdi bu eksende dönerken yarıçap bu kadarcık oldu. Yarıçapı küçültmüş oldum. Yarıçap küçülürse dışarıdan bir kuvvet yok. Yani torku değiştirmemiş oluyorum. Tork değişmiyorsa, net tork sıfırsa eğer, diyorsun ki bunun değişmemesi lazım. Korunması lazım. Yarıçapı küçültürseniz o zaman açısal hız artar. Yani cisim daha hızlı dönmeye başlar diyebiliriz. Evet, bu dersimizi burada bırakıyoruz. Temel kavramları öğrendik. Hepsi çok önemli. Soruları çözebilmek için hepsi çok önemli. Bu dersteki temel kavramları öğrenirsek sonraki derslerde çözeceğimiz sorularda çok rahat ederiz diyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere.